Meram Belediyesi Tantavi Kültür ve Sanat Merkezi'nde şehitlerimize ve gazilerimize saygıyla on beş Temmuz Destanı sergisi açıldı. on beş Temmuz gecesinde ve sonrasındaki süreçte Türkiye'nin farklı şehirlerinde çekilen fotoğraflardan oluşan serginin açılışına Konya Valisi Vahdettin Özkan, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı da katıldı.
Burada amaç şu, on beş Temmuz'u yaşadık, elhamdülillah atlattık. Ama bundan sonraki en büyük temamız hem şükranımızı ve minnetimizi orada vatan için kendini feda edenlere sürekli anmak ve vermek ve, e, asla unutmadığımızı ve unutmayacağımızı da burada tekrar bir daha haykırmak istiyoruz.
on beş Temmuz'un birinci yıl dönümünde açılan Tantavi Kültür ve Sanat Merkezi, pandemi nedeniyle verilen dört aylık aranın ardından yine on beş Temmuz sergisiyle açılmış oldu.
Tarihimizde südur edip gelen o medeniyetimizin aslında cisimleşmiş hali bu ata yadigarları. Bunları böyle bir günde tevafuk ederek on beş Temmuz'da geçen sene açılmış başkanımızın verdiği bilgiye göre bunun içinin de milletimizin destanları, kahramanlıkları, şahlanışı, hakka, hürriyete, özgürlüğe olan tutkusunun ifadesi olan, e, simgelerle bu tür bir serginin olması ayrıca bir anlamlı, önemli.
Tantavi Kültür ve Sanat Merkezi'ndeki şehitlerimize ve gazilerimize saygıyla on beş Temmuz Destanı sergisi otuz Temmuz'a kadar on ila on dokuz saatleri arasında gezilebilecek.